Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçülü, nefis bir ev yapımı puding tarifiyle geldim. Bu tarifi tüm pasta tariflerinizde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor kıvamı ve görüntüsü. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. bir litre sütü tencereye alalım. Üzerine bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde kakaoyu ekleyelim. Ve ocağın üzerine almadan önce iyice karıştıralım. İçinde hiç topaklar kalmasın. Sonrasında ocağın üzerine alarak hiç bırakmadan karıştırarak pişirelim. Karıştırmayı bırakırsanız eğer içinde topaklanmalar oluşabilir ve dibine tutabilir. O yüzden kaynayana kadar karıştıralım. Kaynamaya ve koyulaşmaya başladıktan sonra üzerine ben biraz daha böyle renginin koyu olmasını istediğim için otuz gram kadar bitter çikolata ekledim. Eğer bitter çikolata yoksa, yani tablet çikolata yoksa damla çikolata da ekleyebilirsiniz. Böyle yarım çay bardağı kadar yeterli olur. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ekledikten sonra ikisinin de erimesini bekliyorum ve sonrasında ocağın altını kapatacağım. Evet, hemen sizlere ocağı kapattıktan sonra kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir kıvamda oluyor. Dediğim gibi bunu bisküvi pastalarında veya diğer pudingli pastalarda kullanabilirsiniz. Ee, çok güzel oluyor kıvamı. Ben böyle küçük kaselere koyup ters çevireceğim. O yüzden kaselerin e, içine çok az su koydum ve kaseleri ıslatıp suyunu süzdürüyorum. Kaselere boşaltmadan önce tekrar çırpıcıyla iyice karıştırıyorum. Üzerinde kabuklanma olmasın diye. Böyle birkaç dakika çırpın siz de. Sonrasında bu küçük kaselerime boşaltıyorum. altı tane kase çıktı. Benim kaselerim çok büyük değil. Orta boyutta bir kase. Dolu dolu altı kase çıkıyor. Hatta dibinde çok az bir şey kaldı. Onu da çocuklar yedi. Şimdi oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldıralım. En az dört beş saat mutlaka dinlenmesini bekleyelim. Ee, sonrasında buzdolabından çıkarıp tabağın kenarlarını böyle hafif hafif açtıktan sonra uygun bir servis tabağına ters çevirelim. Kolayca kendini bırakıyor ve gerçekten çok güzel oluyor görüntüsü. Dilerseniz tabii ki böyle kaselerde de yiyebilirsiniz ama ters çevirip de servis ettiğinizde daha muazzam oluyor görüntüsü. Evet, gördüğünüz gibi kolaylıkla servis tabağına bırakıyor kendini. Evet, hepsini bu şekilde servis tabağına aldıktan sonra hemen sunum aşamasına geçeceğim.
Evet, pudinglerimin hepsini servis tabağına aldım. Şimdi üzerlerine ben bolca kakao eleyeceğim. Kakao çok yakışıyor. Ama sizler tabii ki dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben böyle bir süzgece kakaoyu koyup eledim. Dediğim gibi bu şekilde çok güzel oluyor sunumu. Ama e, sizler üzerine ceviz, fındık veya Hindistan ceviziyle e, süsleyerek servis edebilirsiniz. E, hem çok lezzetli hem de görüntüsü muhteşem bir puding. E, mutlaka kaydedin. Eminim işinize çok yarayacak. Hemen sizlere bir de şöyle kıvamını gösterdikten sonra artık videomu bitirmek istiyorum. Evet, kıvamını da görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Hazır puding almaya hiç gerek yok. Evde e, çok pratik bir şekilde böyle çocuklarınıza e, ikram edebileceğiniz harika bir e, tarif oluyor. Mutlaka kaydedip deneyin arkadaşlar. Bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok sütlü tatlı tarifleri, şerbetli tatlılar ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Tarifle alakalı sorularınızı ve e, görüşlerinizi lütfen bana yorumlar kısmından yazın. Fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.